Minecraft ama seçtiğim hiçbir şeye dokunamam. Ve bu tepenin üzerinde doğdum ve zaten mi? Çimen mi yoksa odun mu? Her şey odundan yapılmış. Ama çimenle çevriliyim. Bekle, aşağıda bir nehir var. Bir fikrim var. Çimen seçiyorum ve buradan atlıyorum. Hayattayım ve hedefim bir elmas elde etmek. Şimdi biraz kum bulduğuma göre buradan çıkmak için kullanacağım. Oh, bu yakındı ve elmas mı demir mi? Peynir gibi. Elması elde etmek için demire ihtiyacım var. Sanırım elmas almak için yeni bir yol bulmam gerekecek.
Lirili larila.
Bak, bir köy. Bir bakayım. Demirden yapılmış bir şey var mı? Sanmıyorum. Bu eve bir bakayım. Çekil. Sinir bozucu köylü. Burada sandık yok. Eyvah, demir golem. Buradan şimdi nasıl çıkacağım? Bu kumu kullanarak büyük bir kule inşa etmem ve dünyanın tepesine kaçmam gerekecek. Neyse ki bol kum almışım. Ne? Ahşap mı elmas mı? Sanırım bu ahşabı atmam gerekecek. Hadi gidelim. Çöl tapınağı mı? Hayattayım ama neredeyse hiç kalbim yok. Dikkatlice ineceğim ve bu sandığın içinde ne olduğunu göreyim. Ah, sadece beğen tuşuna bastığım için odamda görünmedi.
Ama sandıklar ahşaptan yapılır Chewy.
Bunlar değil. Onları biyografideki bağlantıdan nadir modlarla aldım. Kazandım.